Elmasu, o sinema açılmış, geliyor musun? Gelirim. Film başlıyor. Elektrikler kesildi. Bir dakika. Diğerleri nerede? Arkadaşlarım bende. Ben çat çat çıt çat adam. Sana vereceğim görevleri yapmalısın. Görev bir. Sinema çalışanını bana getir. <laughs> Ha, çat çat çıt. Yeter be! Arkadaşlarım nerede? Kırmızı kafanın evinde. Kaçırdım sizi. Çat çat çıt çat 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 çıt çat. Ha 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 ha.